Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Erciyes'i söylemeye gerek yok. Erciyes'in her yönünden sizlere zaten Erciyes'i gösterdim. Şu anda karşımızda gördüğünüz bu suni bir tepedir. Yani insan eliyle oluşturulmuş bir tepedir. Bu alanlar sit alanlarıdır. Dönemin yetkili insanların mezarlarıdır. Hani kral mezarları diye adlandırılan aslında o mezarlar şu görmüş olduğunuz yığıntının içinde yatan insanın mezarlarıdır. Aynı şekilde ailevi yapılanları da var. Yani çok odalı mezarlı veyahut tek kişiye yapılmış mezarlı olanları da var. Aynı şekilde bunlar da tünelli olanları da var, tünelsiz olanları da var. Şimdi bu tip alanlar dediğim gibi sit alanları. Bu alanları neden çekiyorum onu da söyleyeyim. Bu alanların tümülüs olduğunu herkes bilsin. Böyle yığıntıların normal doğal bir dağ olmadığını, insan eliyle oluştuğunu, şu yükselti yani yaklaşık bakıldığında 35-40 metrelik bir yükseltisi var. 100-150 metre genişliğe de sahip durumda tümülüs. Yani bu da gösteriyor ki şöyle ne kadar önemli bir noktada olduğunu. Şu anda Ali Dağı'yı görüyorsunuz. Ali Dağı'nın tepesinde de iki tane tümülüs var. Şu an Kayseri merkeze çok yakın noktadayız. Aynı şekilde karşıdaki görmüş olduğunuz tümülüs. Aynı şekilde diğer Yılanlı Dağı'nın tepesindeki tümülüs. Yani Kayseri bölgesinin çukurda kalan Kayseri'nin etrafındaki yüksek tepelerde neredeyse her tepede bir tane tümülüs olmak şartıyla Kayseri bölgesini almış durumdalar. Şimdi yukarı çıkacağız. Dediğim gibi bu alanları neden çekiyorumu atlamıştım. Yetkililer veya arkeologlarımız ilerleyen dönemlerde olur da bu tip yerleri aşma izinleri doğar ve kendi başlarına bu alanları aşma yetkileri doğduğunda bu alanları açıp turizme kazandırılması istiyorum. En azından içerideki insanın bu alanda yattığını, giriş kapısını ve akabinde nasıl olduğunu ve gelecek turiste yani merkeze yakın olduğundan dolayı burası turist çekebilecek noktadır. Yani o yüzden önemli bir noktadır. Ve kendisi yani burayı yapan insanın önemli olmasından dolayı kesinlikle yani olur da bu alanlar, sit alanlar kültür varlığı sayılma konusundaki anlayıştan çıkartılıp arkeologlar tarafından kazılma olayı başlanırsa Kayseri bölgesinde ilk açılacak tümülüslerden bir tanesi budur. Şimdi geçelim. Yükseltiyi göstermek adına şöyle bakın. Tabii ki de bir Nemrut Dağı'nın zirvesindeki tümülüs gibi yüksek değildir. Çünkü oradaki tümülüs yaklaşık 80 metreye yakın 75 metrelik yükseltiye sahip. Veya bir Gordion, Kral Midas'ın tümülüsü değil bu arkadaşlar. Ama aynı o iki saydığım tümülüse benzeyecek şekilde yükseltisi yüksek, bölgeye hakim ve önemli bir kişiye ait mezar. Kral Gordion'un tümülüsü açılmıştı. Biliyorsunuz onun videosunu da çekmiştik. Biz de Kayseri'deki yetkili kişiler veya arkeologlar Buranın Kayseri olarak Kayseri tarih bakımından gerçekten önemli bir noktadır. Özellikle Kapadokya bölgesinin en önemli noktalarından birisidir. Nevşehir reklam olarak gerçekten güzel bir reklam almıştır ve dünya çapında bir yere sahiptir. Aynı şekilde 80 kilometre uzağındaki Kayseri aynı Nevşehir'i aratmayacak gibi tarihi yapılara sahip bir şehirdir. Her yerinde onlarca kilise, yeraltı şehri, tümülüsler, sayamayacağınız tarihi yerlerle dolu bir şehirdir. Bu görmüş olduğunuz şehir. Gez gez bitiremezsiniz. Sadece Kayseri gezseniz zamanınızı yetiştiremezsiniz. Onlarca tarihi yapı. Bunların içinde kiliseler, camiler, çeşmeler, köprüler, yani aklınıza gelebilecek her türlü tarihi yapıyı bu alanda, bu memlekette, bu şehirde görebilirsiniz. Şimdi tepesine çıkalım. Bir de tepesinden inceleyelim. Bayrağımız dalgalanıyor. Şu anda nefes nefese kaldık. Şöyle yükseltiyi göstermesi bakımından veya ne kadar önemli bir nokta yapıldığını görmeniz açısından şu anda tümülüsün tepe noktasında geziyoruz. Bu tip tümülüslerde veya buna benzer yüksek tümülüslerde tepelerden kazılan neredeyse her tümülüste vardır. Hep şunu söyledim. Tümülüsleri define eliyle açılmasını veya kazılmasını hiçbir zaman istemiyorum. Çünkü önemli bir bölge ve buralara yapılacak kazının zahmeti ve olur da dönem soygunu yemiş bir tümülüsü açtığınızda aldığınız riske değmeyecektir. Görmüş olduğunuz gibi kartal da havalandı. Yani o kadar yüksektesiniz ki bakın bu cepheden, yani doğu cephesinden bir kazı yaşanmış. Tepe noktadan da yaşanmış. Şöyle bayrağımızı da gösterelim. Dalgalanması gereken yerde dalgalanıyor. Aynı şekilde batı yönünden bir kazı da yaşanmış durumda. Neden burayı çekiyoruz? Dediğim gibi bu alanların kesin ve kesinlikle turizme kazandırılması için. Düşünün, merkeze gelen onlarca turist var. Oradan burası sadece 7 kilometre. 7 kilometre geldikten sonra bu tipteki bir alana girdiğinde mükemmel bir tümülüsle karşılaşacaklar. İçine girdiğinizde Kral Midas'ın tümülüsüne girdiğinizdeki o tünel tabii ki de 80 metrelik bir tünel olmayacağı gibi bu alandaki mezarda çok büyük olmasa da küçük çaplı da olsa güzel bir farkındalık yaratacaktır gelen insanlara. Görün. Yani Erciyes'e gelen turistler, aynı şekilde şehir merkezine gelen turistler her yere yakın. Aynı şekilde çevremizde Talas ilçesinde bulunan yeraltı şehri, akabinde Gesi, Arnas, Turan, Mimar Sinan'ın doğduğu yerler. O kadar önemli bir şehir ki arkadaşlar burası. Birçok insanı Birçok medeniyeti, birçok yapıyı bir arada bulunduran merkez konumundaki bir şehirdir. Zaten Mazaka, Kapadokya'nın başkentidir. Yani Kayseri. Şimdi aşağı inelim. Şu noktalardan açılarından karşı taraftan açı almak istiyorum. Şu yan taraflardan çekip videomuzu o şekilde bitirmek istiyorum. Şu karşıya inip karşı taşlardan buranın nasıl göründüğünü görmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz küçük taş parçalarını görüyor musunuz? Onlar mıcırdır. Yani siz aşağıdan kazdığınızda, siz kazdıkça yukarıdan kaya kaya düşecektir. Burası insan eliyle oluştuğu için sürekli siz kazdıkça yukarıdan aşağı doğru kayacaktır. Yani buradan bir tünel açalım da mezar odasına ulaşalım gibi niyetiniz varsa yıkılma riskini, o içeride kalma riskini, ölme riskini ve içerideki mezar odasındaki zehirli gazdan o kazdığınız tünelde zehirlenme gibi riskleriniz de bulunuyor. Tabii ki de dediğim gibi bunlar bir ihtimaldir. Ama dediğim gibi bu alanlara define eliyle kazılmasını, yani definecilerle, kendim bir defineci olarak söylüyorum bunu, kesin ve kesinlikle istemiyorum. Nedeni çünkü biz yapmış olduğumuz çalışmalarda sadece zengin olma hayaliyle yapmış olduğumuz çalışmalar tarihe zarardan başka bir şey olmuyor maalesef. O yüzden hep söylüyorum, tümülüs ve tümülüs benzeri değerli gördüğümüz yapılarda kazı çalışmasını, kaçak kazı çalışmalarını istemiyoruz. Kendi şahsım ve fikrim olarak bunu belirtiyorum. Şimdi karşıya geçelim. Karşıdan da videomuzu devam ettireceğiz. Şu anda güney yönüne geçtik arkadaşlar. Gerçekten şiddetli bir rüzgar var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yığmanın ne kadar yüksek, ne kadar yoğun, ne kadar yorucu bir şekilde yapıldığını, ne kadar emek verildiğini gösterebilen bir alandan video çekimimizi yapıyoruz. Yani bu görmüş olduğunuz düzlük, yani şu görmüş olduğunuz çevredeki tüm taşları tepesine yığmış durumdalar. İçeride yapılan mezar odasından kırılan taşlar, içerideki mezar odasının taşı kırmızı arkadaşlar bu arada. Mezar odasına girdiğinizde, açıldığında diyeceksiniz ki zamanında biri söylemişti bunu diyeceksiniz. Mezar odasının taşı kırmızı. Ve kırmızı taşı, şekil verilen taşın ne kadar uzun yıllar, ne kadar kırıldığını gösteren çevredeki taşları görüyorsunuz. Ve kırılan taşlar üzerine örtülerekten büyük bir yığma yapılmış durumda. Şu şekilde tamamen gösterip şu görmüş olduğunuz görüntüye göre birçok insan buraya tümülüs demez. Yani burası tepe diyebilir. Bu alanlar dediğim gibi sit alanları. Bu alanlarda kaçak kazı kesinlikle olmasın. Yani arkadaşlar bu alanlar sit alanları ve yakalandığınızda ceza işlem uygulanabilir. Ve bu alanlarda diyorum ya, mezar odasına insan ile ulaşmak gerçekten çok zordur. Bu alanı iş makinesiyle ve belirlenen bölgede bazı giriş noktalarını çeyrek dilim yapılaraktan kazılması gerekir. O yüzden diyorum ya, sizin yapacağınız iş belki de yarım bırakılacak, bir başkasına yer ayarlamış olacaksınız. Bırakalım devletimiz millet için ve dışarıdan gelecek turistler için bu alanları açsın, turizme kazandırsın. Görmüş olduğunuz devasa dağın içindeki mezarı açıp bizlere göstersin. Bunu yetkililer açsın diyorum arkadaşlar. Ha bu aralarda şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu alanlara yapılacak izinli kazı verilirse ben kendim şahsım olarak bu alanları da açmak isterim. Zaten şunu da söylemek istiyorum. Bu tümülüslere resmi kazı alamazsınız sit alanı olan yerlere. Aldığınızda diyelim, varsayalım ki sit alanı değil, o tümülüs bilinmiyor. Sit alanı aldınız. Kazdığınızda, hani kazmadan önce anlaşılır ama kazmadan önce anlaşılmadı diyelim. Kazdıktan sonra içerinin mezar odasının görüntüsü veya içeri açılıp boşaldıktan sonra içinden çıkan hiçbir malzemeden, hiçbir şeyden talep edemezsiniz. Çünkü bu alanlar kültür varlığı sayılan alanlardır. O yüzden tümülüsler dediğim gibi resmi kazıya tabi değildir. Sıradan insan yani vatandaşlar bu alanlara resmi izin alamazlar resmi kazı için. Bunu da belirtmek istedim. Bu şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakın kaç tane tümülüs gösterdim. Ve şu an gördüklerimiz bunlardan onlarcası, yüzlercesi var Kayseri'de. Ve birçoğu maalesef açıldı, patlatıldı. Kepçeyle, iş makinesiyle dağıtıldı. Düşünün 1700 rakamda bir tümülüs. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.